Merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an-ı Kerim mealinden. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Mürselat Suresi Mekke'de inmiştir, elli ayettir. Gönderilenler anlamına gelen El-Mürselat kelimesi ile başladığı için sure bu adı almıştır. Müfessirler gönderilenlerden maksadın alemin idaresi ile görevli bir kısım melekler veya rüzgarlar yahut peygamberler yahut da Kur'an ayetleri olabileceğini belirtmişlerdir. Birinci ayet. Andolsun birbiri ardınca gönderilenlere, büküp devirenlere, yaydıkça yayanlara, seçip ayıranlara, bir öğüt bırakanlara, gerek özür için olsun, gerek uyarı için, herhalde size vaat olunan kesinlikle olacaktır. sekizinci ayet. Hani o yıldızlar silindiği zaman, gök yarıldığı zaman, dağlar savrulduğu zaman, elçiler tayin edilen vakitlerine erdirildikleri zaman, bunlar hangi güne ertelendiler? Hüküm gününe. Bildin mi nedir o hüküm günü? Bugün yalanlayanların vay haline. on altıncı ayet. Biz öncekileri helak etmedik mi? Sonra geridekileri de onlara katarız. Biz suçlulara böyle yaparız. on dokuzuncu ayet. O gün yalanlayanların vay haline. yirminci ayet. Biz sizi adi bir sudan yaratmadık mı? Onu sağlam bir yerde oturttuk belli bir süreye kadar. Demek ki biçimlendirmişiz. Ne güzel biçimlendireniz biz. O gün yalanlayanların vay haline. Yeryüzünü bir tokat toplanma yeri yapmadık mı? Gerek diriler, gerekse ölüler için. yirmi yedinci ayet. Orada yüksek yüksek dağlar oturtup da size bir tatlı su sunmadık mı? O gün yalanlayanların vay haline. yirmi dokuzuncu ayet.
Kıyameti yalanlayanlara şöyle denir. Haydin, gidin o yalanladığınız şeye doğru. Haydi gidin o üç çatallı gölgeye, cehenneme. O ne gölgelendirir ne alevden korur. O saray gibi kıvılcımlar atar. Sanki o kıvılcımlar sarı sarı erkek deve sürüleridir. O gün yalanlayanların vay haline. otuz beşinci ayet. Bugün konuşamayacakları gündür. Kendilerine izin de verilmez ki özür beyan etsinler. O gün yalanlayanların vay haline. otuz sekizinci ayet. Bu işte o hüküm günüdür. Sizi ve öncekileri bir araya topladık. Bir hileniz varsa beni atlatın. O gün yalanlayanların vay haline. kırk birinci ayet. Kuşkusuz takva sahipleri gölgeler altında ve pınar başlarındadır. Canlarının çektiğinden türlü meyveler arasındadırlar. Onlara yaptıklarınıza karşılık afiyetle yiyin için denir. İşte biz güzel amel işleyenleri böyle mükafatlandırırız. kırk beşinci ayet. O gün yalanlayanların vay haline! Yiyin, zevklenin biraz. Çünkü siz suçlularsınız. O gün yalanlayanların vay haline! Onlara rükû edin denildiği zaman etmezler. Vay haline o gün yalanlayanların. ellinci ayet. Artık bundan, Kur'an'dan sonra hangi söze inanacaklar? Azim olan Allah doğru söyledi.